Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde atladığım olduğu bir nokta vardı. Şu ışık hüzmesi, gizli tavan aydınlatması hafif pembe renkteydi. Ben onu mavi renge çevirdim. Sizlere rengini değiştirebilirsiniz. Onun haricinde burada değinmek istediğim bir efekt var. Özellikle gündüz renderında camlardan giren güneş efektini, güneş hüzmesini yapabilmek, o da güzel bir etki bırakıyor. Unutmadan onları da gösterip diğer dersimizde hazırlamış olduğum animasyon çıktısını, video çıktısını Adobe Premiere Pro'da nasıl renklerini ve kontrastını dengeye sokarız, onları göstermek istiyorum kısaca. Masaüstünden size aldığım video görüntüsünü göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir video aldım ben. Video çıktısı aldım. Son ayarlarda en yüksek ayarlarda aldım. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam etti. Bu aldığım video görüntüsünü kısaca Adobe Premiere Pro'da nasıl müzik ekleriz, nasıl kontrast ve renk ayarlamaları yaparız, onları göstermek istiyorum. Kısa ve basit video olacak. Hiç zorlamadan sizler de yapabileceksiniz. Hemen atmosferi gündüze çekelim. Evet, şu şekilde. Güneşimiz buradan geliyor gördüğünüz gibi. Hemen bir fotoğraf ekleme kısmına gelip burada eklemiş olduğum benim efektler vardı. Bunlar şu an kalsın. Benim burada kullanmayacağım efektlerden gece için kullandığım Global Illumination var. Onu kaldıralım. Evet. Yeni efekt diyorum. Buradan atmosfer kısmından hacimsel güneş ışığı var, görüyorsunuz. Bunu bir ekleyelim bakalım. Burada gördüğünüz gibi ışık direkt içeri olarak girdi. İsterseniz güneşin ayarına göre bunu gitgide artırabilirsiniz veya parlaklığını artırabilirsiniz bunun. Bu şekilde biraz daha softluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Tabi burada yeni efekt deyip buradan güneşte aktif ederek güneşin doğrultusunu ve yüksekliğini ayarlayabiliriz. Şu an yüksekliğini ayarlayıp biraz daha içeri girmesini sağlayalım. Güneşin içeriye. Evet, gördüğünüz gibi şöyle hacimsel bir burada güneş ışığı etkisi yarattık, oluşturduk.
Şu şekilde biraz daha bunu kısalım. Hyperlight'ı açıyorum. Yoğunluğu az vereceğim. Fazla vermeyeceğim patlamasın ışık. Buradan bir tane fotoğraf alalım. Masaüstü diyorum. Hızlanması bakımından bir JPEG olarak kaydet diyorum. Ve render'ım başladı. Gördüğünüz gibi kısmamıza rağmen yine de bir yoğun ışık etkisi var. Biraz daha kısarsak daha etkili sonuç alabiliriz. Fotoğrafımıza bakalım. Evet. Şöyle çizgisel bir etki çıkmış. Bunu biraz daha soft hale getirebiliriz. Parlaklığını iyice kısıyorum. Şu şekilde. Aralığı da iyice artırdım. Çok hafif bir denge olsun. Güneşin parlaklığını da kısabilir. Çünkü güneşle alakalı bu. Tekrar bir diyorum. Kaydet deyip OK butonuna basıp render alıyorum tekrar. Evet, çok hafif bir etki verdi. Özellikle şuradaki etki gayet tatlı bir, hoş bir etkisi var şurada, şu kısımda. Dışarıdaki etkisi biraz yoğun. O problem değil. Masaüstüne gidiyorum. Tekrar bir numaralı render'a bakıyorum. Gördüğünüz gibi gayet hoş bir etki verdi bize. Gayet de net. Şuradaki ışık patlamaları var. Gördüğünüz gibi o benim bu ışığımın biraz yoğunluğunun fazla olmasından dolayı. Çünkü hem içeri hem dışarı verdiği için burada biraz ışık patlaması meydana gelmiş. Onun ışığını da kısarak bunu çözebilirsiniz. Şimdi burada değinmediğim efektlerden hangileri var onlara bakalım. Burada tabii şöyle bir olay var. Güneşi ekledikten sonra gölgeyi de eklerseniz eğer gölge ayarlarında normal, yüksek ve süper ayarları var. Bunları ekleyerek gölgelerin daha kaliteli çıkmasını sağlayabilirsiniz. Render'da fark ediyor. Animasyonda da fark ediyor. Ambiyans bir anda değişiyor. Tabii biraz gördüğünüz sahne biraz kasılmaya başladı. Onun tabii efektleri çoğaldıkça render ekranında biraz kasılmalar olacaktır. Ama çalışma ekranına döndüğümde gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çalışabiliyorum. Bu kasılma sadece fotoğraf ekranında efektleri eklediğiniz zaman oluyor. O da problem değil. Çok kısa süreli bir kasılma olacaktır. Onun haricinde her türlü çalışabilirsiniz. İlk derslerimizde Lumion için nasıl bir sistem gerektiğini anlatmıştık. Efektlere gelelim tekrar. Atmos efektleri. Bunlardan işte sis, yağmur ve kar dışında hacimsel bulutlar var. Bulutları değiştirebiliyorsunuz. Rüzgar efekti var. Bazı araçlar animasyon kullanıyor. Rüzgarın yönünü ve hızını değiştirebilirsiniz. Kamera kısmında alan derinliği var. Alan derinliği aslında önemli diyebiliriz. Çünkü artistik fotoğraflarda biraz daha bu olayı kullanabilirsiniz. Nasıl? Buradan bir sisi kaldıralım hemen.
Hacimsel ışığı kaldır dedim. Evet. Bize bir etki oluşturacak kısım lazım. Keskinlik biraz fazla olmuş. Keskinliği biraz düşürüyorum. Şuradaki keskinlikten belli. Şimdi efektimize gidiyorum. Alan derinliği efektinde otofokusu isterseniz açabilirsiniz, isterseniz açmayabilirsiniz. Alan derinliğindeki mantık şu. Yani sizin point nokta koyduğunuz yeri alan dışında diğer yerlere puslu yapacaktır. Yani oraya vurgulama yapıyor. Mesela ben kalemi seçtiğimde kalem ucuna gelen artı simgesi benim kameranın fokuslayacağı alanı gösteriyor. Yani ben Şen Kafe'nin olduğu yeri orta kısma fokusladım. OK butona bastım. Ayarlarımdan miktarımı artırdığımda görüyorsunuz. Bu kısımlar net, geri kalan kısımlar puslu olarak aktif hale geldi. Ön ve arka planın alan derinliğini, netliğini de bu şekilde ayarlayabiliyorum. Odak mesafesi görüyorsunuz, minyatürize bir görüntü oluştu. Ön taraf ve tamamen puslu hale geldi. Bu efektlerin çoğu arkadaşlar siz kendiniz burada bu ayarları kurcalayarak öğreneceğiniz kısımlar. Çünkü bunları tek tek derste anlatmak, gerçi çoğunu anlattım ben ama tek tek bütün ayarları anlatmak çok çok uzun süreleri bulacaktır. Bunları siz kamera görüntüsünde, fotoğraf görüntüsünde kullanıp yeterli görüntüyü alabilirsiniz. Tabi burada önemli etken tasarım etkeni de çok önemli. Yani klasik bir yapının renderını almakla tasarlanmış, daha önce hazırlanmış, benim hazırladığım gibi binanın, yapının renderını almak çok fark edecektir. Çünkü görselde, kaliteli görselde en önemli aşamalardan bir tanesi de görselin tasarım aşaması, tasarımı yani estetiği. Yani sizi bir tane bir gecekondu gibi bir yapı koyup veya atıyorum normal standart bir 4 katlı 5 katlı bir düz bir yapı koyduğunuzda onu alacağınız renderla gayet estetik ve çalışması yapılmış bir binanın render arasında çok fark olacaktır kalite bakımından. O yüzden yaptığınız tasarımlar veya dışarı yaptırdığınız tasarımlar çok önemli. Render'da da tasarımın ön plana çıktığını bu tip programlarda da görüyoruz. Buradan alan derinliğini tekrar kaldırıyorum. Sizler istediğiniz gibi kendi animasyonunuzu bu şekilde oluşturabilirsiniz. Animasyon kısmında video oluşturmuştuk bir önceki dersimizde. Bu benim hazırlamış olduğum video. Kendiniz de fotoğraf çekerek tekrar Buradan yine animasyonunuzu oluşturabilirsiniz. Bunlarla tekrar tekrar değinmeyeceğim çünkü daha önce bunları gösterdim. Daha önceki derslerimizde, diğer dersimizde, en son dersimizde, bundan sonraki dersimizde benim iç mekanda almış olduğum gece görüntüsünü Premiere Pro'da nasıl düzenleriz, nasıl renk ve kontrast ayarı yaparız onu göstermek istiyorum. Çünkü Lumion'dan aldığınız çıktıları ufak bir video editleme programından veya bir resimleri de bir Photoshop programından geçirmekte fayda var. Gerek renk doygunluğu, gerek renk kontrastı değişecektir. O yüzden bu kısımlar önemli. Bunlar üzerinde durursanız daha kaliteli bir çalışma ortaya çıkarırsınız. Bu dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.